Kazançlı, keyifli ve güzel bir oyun olur umarım. Yapıştır gelsin. Dostlar, oynadığım güvenilir siteleri yorumlar kısmına bırakacağım derken daha lafım bitmedi. Sağ olsun dört fotoğraf on beş spinle oyundayız. Oynadığım güvenilir siteleri yorumlara dostlar. Hepinize bol bol şans diliyorum. Umarım Hasan'ı patlatırız bugün. Evet, ödemeler mükemmel. İyi yavrum iyi. Çok iyi. Çok iyi gidiyor değil mi? İnşallah iki tane değildir. İyi güzel. Biri bari büyük olsaydı kahpe. Neyse. Böyle bırakma ihtimali var. İnşallah bırakmaz, çarpı iki yapar hacı. Güzel. iki bin lirayı gördük. Oo. Hakkını ver. Son spin. Hadi bir on spin daha bakalım. Hadi inşallah. Sıfır sanki ya. Aha. Oo. Vay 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 vay, vallahi büyük balık var ha. Of. on numara ödeme aldık lan. Bete göre var ya, harika bir ödeme aldık dostlar. Direkt kasayı fazlasıyla katladık. Aha. Oy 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 oy, şaşırtıyorsun ha. Vallahi şaşırtıyorsun. Bir de çarpı üç yapıyormuş. Anlamı avradım. Şuna bak. yüz liralarda böyle yapmıyor lan. Son spin. Yap çarpı üç hadi son spinde. Zor ama imkansız değil. Evet. Zor. Zor olduğunu söylemiştik zaten. Bakalım devamı ne olacak. Şuna bak, beş bin lirayla girdik. on üç bin dört yüz lira yaptık bile kasayı. Süper. Çok güzel bir başlangıç oldu. İnşallah devamı da gelir. elli lirayla kaldığımız yerden devam.
Oo! Hadi bakayım. Dostlar bu arada on binde yeni kayıtlara özel. Aşağıdaki linkten yeni kayıt olacak arkadaşlara özel ne var biliyor musunuz? yedi yüz elli lira anında hesabınıza bonus. Bilginize. Of, ara ödeme geldi valla. Aynı zamanda dostlar Sahabet'te de aşağıdaki linkten kayıt olacaklara özel anında bin lira hesabınızda. Bugün akıyor maşallah. Bugün bonus akıyor. Burada ödeme olmadı ama olsun. Devam. Belki bir kez daha gelir. Geldi zannettim ama gelmedi. altmış lira. Ufak ufak yukarı doğru gidelim abi. Adamsın lan. O da ilk ellerde giriyor ya. Bugün on on mu gitsem ne yapsam hacı? Dur da ben bunu onda durdurayım. Boşuna zarar yazmasın. iki yüz kırk lirayla başladı. Olsun. Oy. İki tane birden geldi baba. bin sekiz yüz lira. Çarpı ikiyi muhtemelen garantiledik gibi. Bakacağız yine de. iki bin kırk lirada da kalabilir. Çarpı iki değil. Oha lan. Çift çift atıyor mu? Maalesef hiç balık yok. Lan ne oluyor? Ey yavrum ey, bin lira daha geldi. Bu elin çarpı üçe gitme ihtimali var o zaman. At lan son spini de hadi. Son spini daha attı, görünmemiş ki. Binle bir çok nadir.
Totem yapalım. İlk beşte bir tane atarsa çarpı üç. Hadi. Attı lan. Çarpı üçe gideceğiz inşallah. Totemimiz tutar inşallah ya. üç tane. Bir büyük olsun hacım. Hiçbir büyük değil. Yapacak bir şey yok, olsun. iki bin lira daha geldi baba. Koy sepete. Tertemiz. Çarpı üçe gidecek dedik ama bakacağız. Totemimiz o yönde. <clears throat> Gitti lan. Çarpı üçteyiz. Totem tuttu vallahi dostlar. altı kayda gördük. Hadi bakalım. Bir on daha. Heh, vallahi şeref golü geldi dostlar. Şeref golü geldi. Başka da atacağına inanmıyorum. Ve son spin. Aha. Hayda. Lan vallahi şaşırttın ha. Bir büyük mü lan? İyi abi. Yine iyi. bin sekiz yüz çarpı üç. beş bin dört yüz lira. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Adamsın lan. on iki bin sekiz yüz liralık güzel bir ödeme aldık dostlar. Ben bunu durduracağım. Dursun abi, yeter. Devam. Oyun mükemmel gidiyor şimdilik. İnşallah bozmaz. İnşallah bozmaz. İlk onda yapıştır. Yemedi. seksen S geçti diyebiliriz. Peki. yüz liradayız. Kasamız tam beş katında şu anda. Ama buradan sonrası daha önemli. üç haneli betlere geldik. Girmiyor. Bir on daha atacağım burada. Gelir ümidiyle bir on daha atıyoruz ama yine yemedi. yüz yirmi.
Aslansın lan. Aslansın. yirmi üç K. Hadi bakayım. üç haneli betlere de güzel bir ödeme bekliyorum hadi. Oy. Şaşırdık mı? Of of of. Bebeğim gibi balıklar vallahi dostlar. sekiz bin dört yüz lira. Tekte hem de. Çarpı iki ihtimali ortadan kalktı. sekiz buçuk K. Olur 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 kabul. Hadi bakalım. Bir kez daha gelebilir, bekleyeceğim. Siktir. yüz kırk. Hadi bebeğim. Hadi aslan. Şu an ihtiyacımız var. Kasayı geri düşürmek istemiyorum çok fazla. Hadi bir ağır ödeme verseydin. Ağır ödeme geldi de. Yeterli bir ağır ödeme değil. Evet. Son yükseliş. Hatta zirve diyebiliriz. Bugünün zirvesi. Ve beklenen son, mutlu son, harika son. Hadi bakalım. Harika bir ödeme bekliyorum senden. yüz lira değil.
Hep dinamit attı ha bugün. Büyük balık da yok. Ya yapma böyle, bırakma lütfen. No no no. Gözünü seveyim çarpı iki yapsın. Allah kahretsin. Beklenmedik bir son oldu dostlar bu. Vallahi beklenmedik bir son oldu. yirmi beş K kasa beş katı dostlar. Bilmiyorum. Yeter ya. Uzatmanın bir mantığı yok. İyi oldu. Yani fena değildi oyun. Gayet de güzel bir oyundu. Burada bırakacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.